Yoğun bir ormanda yalnız başına yürüyen bir adam hayal edin. Güneşin ışınları, ağaçların arasından zar zor süzülüyor. Adımlarını yavaşça, tereddütle atıyor. Sırtında ağır bir sırt çantası taşıyor, yol boyunca topladığı taşlarla dolu. Her bir taşın üzerinde bir kelime yazılı. İ hata, E, E başarısızlık, E, E korku, E, E şüphe. Her adımda, yolun sonuna varıp varamayacağını ya da bu yükün ağırlığı altında ezilip kalacağını düşünmeden edemiyor. Bu sahne size uzak görünebilir, ancak aslında hepimizin yaşadığı bir gerçeği yansıtıyor. Kim geçmişteki hatalarının, yanlış göründüğünü düşündüğü kararların ya da asla yeterince iyi olamayacağı hissinin ağırlığı altında ezilmedi ki? Hayatımızın bir noktasında hepimiz taşlar taşırız. O kadar korktuğumuz başarısızlık, kulağımıza şüpheler fısıldayan bir gölge gibidir. Ama size bu taşların aslında birer yük değil, araç olabileceğini söylesek, bu zorlu gibi görünen yolun aslında daha büyük bir amacı olduğunu söylesek, bugün bir dönüşüm yolculuğunu keşfedeceğiz. Bu yolculuk, başarısızlığı kabullenmekle başlar ve onu yeni bir bakış açısıyla görmeye kadar uzanır. Başarısızlık, bir son değil, öğrenmenin temel bir parçasıdır. Çünkü gerçek şu ki, başarısızlığı asla bir düşman olarak görmenize gerek kalmayacak. Aksine, onu en büyük öğretmenlerinizden biri olarak göreceksiniz. Hadi, bu yolda birlikte yürüyelim. Ormandaki adam yürümeye devam etti. Ancak taşların ağırlığı gitgide daha da dayanılmaz hale geliyordu. Aşırı yorgunluk anında, yolun kenarına oturdu. Artık devam edemeyeceğini hissediyordu. Tam bu sırada, gözleri yüzyılların bilgeliğini barındırıyor gibi görünen yaşlı bir kadın belirdi. Sakin bir gülümsemeyle yaklaştı ve sordu. "Ey, bu taşları neden taşıyorsun?" Adam şaşkın bir şekilde, onların kendi başarısızlıklarını, hatalarını ve korkularını temsil ettiğini, kendisinin taşımak zorunda olduğunu düşündüğü her şeyi açıkladı. Kadın hafifçe gülümseyerek şöyle dedi. "İyi, bu taşların kim olduğunu tanımladığına inanıyorsun ama onları bir şey inşa etmek için kullanmayı hiç düşündün mü?" Adam bu sözlerden etkilenerek sessiz kaldı. Kadın vedalaşıp onu düşünceleriyle baş başa bırakarak uzaklaştı. Yolculuğuna devam ederken, karşısına başka bir engel çıktı. Yolu kesen, hırçın ve çalkantılı bir nehir. Adam nehrin karşısına geçmeyi denedi. Ama akıntı o kadar güçlüydü ki her denemesinde geri püskürtüldü. Yorgun ve hayal kırıklığı içinde, yüksek sesle bağırdı. "İyi başaramayacağım."
Su, sanki onun zayıflığıyla alay ediyormuş gibi görünüyordu. Tam o sırada, taşıdığı taşlardan bazılarını kullanarak bir geçit inşa edebileceğini fark etti. Tereddüt ederek işe koyuldu, taşları birer birer yerleştirdi. Bu süreç yavaş ve zahmetliydi. Elleri yaralandı ama sonunda nehrin karşısına geçmeyi başardı. İşte o an, daha derin bir gerçeği kavradı. Daha önce bir yük gibi görünen taşlar, ilerlemek için birer araca dönüşebilirdi, yeter ki onlara bakış açısını değiştirsin. Yoluna devam ederken, çocukken duyduğu bir hikaye aklına geldi. Bir çiftçi vardı, tarlası taşlarla doluydu ve asla verimli olmayacağını düşünüyordu. Ama pes etmek yerine, o taşları topladı ve rüzgardan tarlalarını koruyacak duvarlar inşa etti. Yıllar sonra, o değersiz gibi görünen arazi, bereketli bir toprak haline geldi. Bu hikaye, adamın kendi zorluklarını yeniden değerlendirmesine ilham verdi. O an fark etti ki başarısızlıkları, her ne kadar acı verici olsa da, daha büyük bir şeyin temelini oluşturuyordu. Henüz fark etmediği bir şeyin. Her adımda, korkularını ve hatalarını farklı bir gözle görmeye başladı. Sırt çantasındaki taşlar artık o kadar ağır gelmiyordu. Başarısızlığın bir yetersizlik hükmü değil, büyümeye ve kendini yeniden keşfetmeye bir davet olduğunu anladı. Yol boyunca karşılaştığı bilge kadın gibi insanlar, aslında bilgeliğin tohumlarını ekmek için oradaydı. Ve tıpkı nehir gibi her engelin, kendi gücünü keşfetmek için bir fırsat sunduğunu gördü. Daha da önemlisi, hayatın başarısızlıklardan kaçınmakla değil, onlardan öğrenmekle ilgili olduğunu kavradı. Sonunda anladı ki, yolculuğu tanımlayan şey taşların kendisi değil, o taşlarla ne yaptığıydı. Günler süren yürüyüşün ardından, adam bir tepenin zirvesindeki açıklığa ulaştı. Oradan, bütün ormanı görebiliyordu. Kıvrımlı patikalar, çalkantılı nehirler ve her yere dağılmış taşlar. İlk kez durdu ve geride bıraktıklarına baktı. Sırt çantasına göz attığında şaşırtıcı bir şey fark etti. Neredeyse boşalmıştı. Daha önce onu fazlasıyla yoran taşlar, yol boyunca köprüler, duvarlar ve hatta izler oluşturmak için kullanılmıştı. O an fark etti ki, artık yürüyüşe başladığı adam değildi. Korkuları cesarete, başarısızlıkları öğrenmeye ve şüpheleri güvene dönüşmüştü.
Daha önce dayanılmaz bir yük olarak gördüğü her şey, aslında gücünü şekillendiren unsurlardı. Tam o anda, güçlü bir içgörüye ulaştı. Başarısızlık asla bir düşman olmamıştı, aksine gizli bir rehberdi. Pes etmeyi düşündüğü her anı ve aşılmaz gibi görünen her taşı hatırladı. Artık gerçek yükün taşların ağırlığı değil, onlara bakış şekli olduğunu anlıyordu. Hafif bir gülümsemeyle kendi kendine mırıldandı. Ev taşımam gereken şeyi değil, kullanmam gereken şeyi taşımışım. Açıklığın geniş ve açık yapısı, kendi zihin dünyasını simgeliyor gibiydi. Şimdi, kendi kendine koyduğu sınırlamalardan kurtulmuştu. Gerçek özgürlüğün zorluklardan kaçmakta değil, onları kucaklayarak dönüşmelerine izin vermekte olduğunu fark etti. Tepenin kenarında durarak, daha önce hiç yapmadığı bir şey yaptı. Taşlar için şükretti. Her hata, her başarısızlık ve onu büyümeye zorlayan her zorluk için minnettardı. Hafiflemiş bir kalple, ufka baktı ve güneşin her zamankinden daha parlak parladığını gördü. Yolculuk henüz bitmemişti ama bu onu artık korkutmuyordu. Çünkü şimdi biliyordu ki, yol boyunca neyle karşılaşırsa karşılaşsın, o taşları bir fırsata dönüştürecek güce ve bilgeliklere sahipti. O an, sadece başarısızlığı aşmanın ne anlama geldiğini anlamakla kalmadı, aynı zamanda başarısızlık tarafından asla tanımlanmayacağını bilmenin derin huzurunu hissetti. Adamın ormandaki yolculuğu aslında hepimizin yolculuğudur. Taşıdığımız taşların isimleri farklı olabilir. Başarısızlıklar, korkular, pişmanlıklar ama bunlar her insanın yolunun bir parçasıdır. Büyük ders, bu ağırlıkları sonsuza dek taşımak zorunda olmadığımızı fark etmektir. Onları nasıl kullanacağımıza karar verebiliriz. Bizi sınırlayan engeller olarak mı, yoksa bizi yükselten basamaklar olarak mı? Dönüşüm, başarısızlığın bir son değil, bizi daha güçlü, daha bilge ve daha dayanıklı yapan bir araç olduğunu anladığımızda gerçekleşir. Tıpkı o adam gibi, her birimiz zorluklarımızı yapıcı bir şeye dönüştürme gücüne sahibiz, yeter ki bakış açımızı değiştirme cesaretini gösterelim. Şimdi, kendi yolculuğunuza bir bakın. Sizin taşıdığınız taşlar neler? Onların sizi tanımlamasına mı izin veriyorsunuz, yoksa daha büyük bir şey inşa etmek için mi kullanıyorsunuz? Hayat hiçbir zaman zorluklardan arınmış olmayacak, ancak her biri bize eşsiz bir ders getirir. Başarısızlığın sadece öğrenme sürecinin bir parçası olduğunu kabul ettiğinizde, içinizde her zaman var olan gücü keşfetmeye bir adım daha yaklaşırsınız. Unutmayın, yol, en az varış noktası kadar önemlidir. Cesaretle yürüyün, taşlardan öğrenin ve sonunda sizi siz yapan her şey için şükranla geriye bakın.
Sonunda, ormandaki adamın keşfettiği gibi, bir daha asla başarısız olmayacaksınız. Çünkü artık biliyorsunuz ki başarısızlık sadece olağanüstü bir şeyin başlangıcıdır. Şimdi sıra sizde. Sizin taşıdığınız taşlar neler ve onları fırsatlara nasıl dönüştürebilirsiniz? Hikayenizi ya da düşüncenizi yorumlarda paylaşın. Belki de bu, başkalarının kendi yollarını farklı bir gözle görmesine ilham olur. Eğer bu mesaj size dokunduysa, videoyu beğenin, bugün bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşın ve yolculuğumuzu birlikte sürdürmek için kanala abone olun. Unutmayın, attığınız her adım daha büyük bir şeyin parçasıdır. Hadi birlikte büyüyelim.